Serhat Yusuf, Serhat. Serhat Serhat düştü. Serhat düştü. Yusuf kazandı. Yusuf kazandı. Dokunulmazlık ve ödül. Gönüllü.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamdır kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi birinci dokunulmazlık hangi takımın kazandığını açıkça gördük ve biliyoruz arkadaşlar. Yani biz bazen diyoruz hani beşinci vitese takıp ilerleyen bir takım var diyoruz. Ve haliyle herkesin o takım kazanacağı yönünden fikrini kullanacağını diyoruz. Ben kendi şahsıma da fikrimi bunu kullanıyorum. Diyorum ki yani beşinci viteste ilerleyen ben takımı tutarım. O kazanır diyorum arkadaşlar. Haliyle mavi takım ve mavi takımın kazanacağını bildiğimiz için hep mavi takım diyoruz arkadaşlar. Mavi takım dokunulmazlık oyunların yani vazgeçilmez ta- takımı diyoruz arkadaşlar. Ve yine kazanan mavi takım oldu. Kaybeden kırmızı takım oldu. Kırmızı takıma geçmiş olsun diyoruz. Mavi takıma tebrik ediyoruz mavi takımı. Arkadaşlar yorumları bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.